Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir konuyu ele alacağız. Bugün bahsedeceğim konu daha sürdürülebilir dünya için tüketim. Her yıl dünyada yaklaşık dokuz yüz otuz milyon gıda israf ediliyor. Bu üretilen gıdanın sadece üçte biri. Üçte biri. Bu gıda israfı sadece açlık çeken insanlara zarar vermiyor. Aynı zamanda çok büyük oranda çevresel sorunlara sebep oluyor. Peki bu bahsettiğim sorunların çözümü ne? Çok basit arkadaşlar. Sorunun cevabı bizde. Bizde bitiyor her şey. Peki neler yapabiliriz? Haydi başlayalım. Öncelikle alışveriş alışkanlıklarımızı gözden geçirelim. Marketlerde ya da mağazalarda gördüğümüz her şeyi almak yerine gerçekten ihtiyacımız olanı satın almayı seçebiliriz. Plansız alışveriş genellikle hem gereksiz tüketim hem de daha fazla israf anlamına gelir. Diğer bir konu paylaşma. Paylaşma kültürünü yaygınlaştıralım. Kullandığımız kıyafetleri, kitapları, elektronik eşyaları ihtiyacı olanlara bağışlayarak hem israfı azaltabilir hem de toplumsal dayanışmayı güçlendiririz. Peki bu söylediklerim neden önemli? Çünkü tüketim alışkanlıklarımız sadece bireysel bir tercih değil, aynı zamanda gezegenimizin geleceğini belirleyen en önemli faktörlerden biri. Eğer şimdiden harekete geçmezsek, gelecekte çok daha büyük çevresel ve toplumsal sorunlarla karşılaşabiliriz. Özyeğin Üniversitesi'nden neler beklenebilir? Üniversiteler, sürdürülebilirlik konusunda liderlik yapabilecek en önemli kurumlar arasında yer alıyor. Örneğin, kampüse daha fazla geri dönüşüm kutusu yerleştirilebilir. Hepimizin yaptığı küçük bir adım bile çığ etkisi yaratarak büyük sonuçlar yaratabilir. Bu yüzden ben yapsam ne olacak diye düşünmeyin.